Melek, sana bir şey söyleyeceğim. Biliyorum biraz ani olacak ama düğününüze bir erkek arkadaşımı getirebilir miyim? Gerçekten çok tatlı bir çocuk.
Abisi var mı abisi? Ay aman alışkanlık işte. Biliyorum bundan bir an önce vazgeçmeliyim. Tabii ki getirebilirsin Dilara. Hah, bu Sabri dedenin torunu olmalı. Sayemde babanın dizisinde oynayacak. Övünmeyi fazla sevmem ama huyum kurusun. Aa, Sabri dede, senin ne işin var burada?
Ne yapayım? Birinin Oğuz'u getirmesi lazımdı arabayla.
İyi geç.
Merhaba, Melek.
Merhaba. Ben de korktum. Oğuz, sen türkü söylerken de mi böyle giyinirsin? Yoksa modacın sana yeni bir imaj mı yaptı böyle?
Benim ne modacıdan giyinecek kadar param var, ne de sahnede falan türkü söylüyorum.
Aa, türkü söylemiyorum da ne demek? Sabri de bana senin kasetlerin olduğunu söyledi.
Evet, bir sürü kasetim var.
Ay aman iyi rahatladım.
Kasetçide çalışıyorum.
Kasetçide mi çalışıyorsun? Sabri dede, sen bana Tarkan'dan bile çok satıyor demedin mi?
Öyle söyle.
Ee?
Tarkan benim arkadaşım. Aynı mağazada çalışıyoruz. Geçen Kasım ayında ondan daha çok satarak prim bile aldım ya.
Ay çok umurumdaydı benim de. Peki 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 neden şov dünyasında çalışmak istediğini söyledin?
Ben Cihangir'de oturuyorum da İstiklal Caddesi'nde Şov Dünyası diye bir müzik mağazası var. Yürüyerek gider gelirim diye düşünmüştüm.
Sabri dedi. Ömer çok önemli bir yönetmenin gelmesini bekliyor. Haberin var mı? Ve ne için? Elin kasetçisinde tezgahtarlık yapan birini dinlesin diye.
Elin kasetçisi değil. Pop Stop Müzik Center.
Ay her ne altsa işte. Ay ne yapayım? Ben ilk defa çuvallamıyorum ki. Ne yapacak, ne yapacak? Ne yapacak yani? Yüzüğü benden geri mi alacak? Ay, ay bana tuzlu bir şeyler getirin. Tuzlu bir şeyler getirin, şişeyim. Şişeyim ki bu yüzük elimden çıkmasın. Geri alamasın bu yüzüğü.
Bak Melek, benim yüzümden her şeyin mahvolmasını istemiyorum. Hayatım boyunca kaset satmak da istemiyorum. Belki de yeteneğim vardır. Biliyor musun? Büyük babam harika piyano çalar ve harika şarkı söyler.
Yeter, yeter Oğuz, beni utandırıyorsun.
Lütfen bir kez denememe izin ver. Belki de bu ayağıma kadar gelmiş bir şanstır.
Tamam. Zaten kaybedecek neyim var ki? Bak lütfen iyi bir deneme olsun, tamam mı?
Bir küçücük aslancık varmış. Kırlarda koş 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 oynarmış. Bir küçücük aslancık varmış.
Bu da kim?
Oğuz.
Melek Hanım!
Ömer Bey. Ömer Bey. Bak ne düşündüm biliyor musun? Artık bu köy dizileri tarihe karıştı.
Sen neden bahsediyorsun? Ya, bu tür diziler şu anda reyting rekorları kırıyor. Bundan haberin var mı senin?
Tamam. O zaman sanırım artık ben tarihe karışacağım.
Bir dakika bize izin verir misiniz?
Yok.
Seninle çalışma odasında konuşmam lazım.
Ay bana tuzlu bir şeyler bulun. Tuzlu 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 fıstık falan.
Annesini görsen daha da yeteneklidir.
yirmi dört saat sonra bu eve Tarkan'dan daha fazla satan biriyle tanışmak üzere çok önemli bir yönetmen geliyor.
Ben sana Tarkan'ın şarkıcı Tarkan olduğuna dair hiçbir şey söylemedim ki. Hadi bana güle güle.
Melek Hanım!
Bana Melek Hanım dedi. Bu hiç hayra alamet değil.
Haklısın. İnan bana çok haklısın. Ben ne diye seni dinledim ki? Yani nişanlandıktan sonra her şeyin eskisinden daha farklı olacağını ne diye düşündüm sanki?
Şey, birincisi hala nişanlıyız değil mi? Sen de kabul edersin ki bir küçücük aslancık varmış parçası çok da kolay bir şarkı değildir. Oğuz bunu söyleyemedi diye kötü türkücü anlamına gelmez ki. Sen bana güven. Güven, o güzel saçlarını daha fazla akla düşmesin.
Türkü söylüyor değil mi? Bana patronluk taslamıyorsun değil mi?
Hayır bir tanem. Sana patronluk taslamıyorum. Oğuz'un türkülerle ne kadar içli dışlı olduğunu gözlerinin içine bakarak bile söyleyebilirim.
Evet, elin kasetçisinde türkü kasetleri satarak.
Bu doğru mu?
Hayır değil. Elin kasetçisi değil. Pop Stop Music Center. Pertev. Ömer Bey'i gördün mü? Daha önce hiç bana bu kadar kızdığını görmemiştim. Yani görmüştüm de işte bugün değil.
Ben sana küsüm.
Aa, niye ben sana ne yaptım Pertev?
Düğünümüzü mahvettin. Tam bir buçuk yıldır dört gözle bugünü bekliyorum. Şimdi ben öbür uşaklara ne söyleyeceğim? Çarşıda pazarda düğün resmi gösterip övünmeyen tek kişi olmak ne demek, haberin var mı senin?
Evet var.
Karşıma dikilip durma öyleyse. Duyguyu bilek güreşine yendim. O da ben istiyorum.
İyi de ne yapmamı bekliyorsun Pertev? Bir mucize yaratıp Oğuz'u muhteşem bir türkücüye dönüştüremem ki. Bir kere ben müzikten anlamam.
Ya onu yaparsın ya da anneni arayıp düğünü iptal ettiğini söylersin.
Ben gidip mucize yaratayım.